Je vais donc vous les expliquer. Et ces tendances vont être
3-7 Mart tarihleri arasında yapılacak olan Europain intersuc Fuarı'nın tanıtım toplantısı Promo Salon Organizatörlüğü'nde Grand Hyatt İstanbul Oteli'nde gerçekleştirildi.
Çıkıyor ve bunlar da fuarın çeşitli etkinlik alanlarında çok aktif olaraktan işlenecek temalar.
Genel Müdür Marie Odile Fondü'nün yaptığı sunumla başlayan toplantıda fuar dahilindeki yarışmalar ve etkinlikler hakkında katılımcılara bilgi verildi.
le pain de campagne, le pain complet, au son, au seigle, aux céréales, aux noix.
Fırıncılık, pastacılık, dondurmacılık, çikolatacılık ve şekerlemecilik sektörlerine ilişkin bilgilerin yanı sıra Europain Fuarı'nın bu sektörlere sağladığı katkılar da katılımcılarla paylaşıldı.
Exigeants dans le monde, notamment dans les grands hôtels comme
Türkiye Fırıncılar Federasyonu Başkanı Halil İbrahim Balcı'nın da katıldığı toplantıda Türkiye'nin fırıncılık, pastacılık ve aşçılık alanında önde gelen isimleri de yer aldı.
Da kalitesini yükselten bir etap ve çok çok önemli.
Kahvaltı eşliğinde sunumu takip eden katılımcılar zaman zaman fuarın genel müdürü Marie Odile Fondü'ye sorular yönelttiler.
Görmek istiyor musunuz?
Toplantıda Gastro TV Genel Yayın Koordinatörü Vasfi Pakman da söz aldı.
Fransız gastronomisi estetik, lezzet ve kalite olarak dünyaya damgasını vurmuş bir tür. Bizim bundan etkilenmemiş olmamız mümkün değil. Geçtiğimiz yıllarda defalarca izlediğim bu fuarı bu sene duyuru tarihinin maalesef bize geç intikal etmesi sebebiyle programımı alamadım. 3-7 tarihleri arasında Düsseldorf'ta ProWein fuarında olmak zorundayım. Halbuki 2 gün öncesinden Paris'te bu güzel etkinliği daha taze, daha yeni yüzüyle izlemek isterdim. İnşallah bundan sonrakinde esasında Avrupalı Türk Aşçılar ve Gastronomlar Birliği adında Berlin'de kurduğumuz ve bu isimle katıldığımız 2008 Dünya Aşçılar Olimpiyatı'nda pastacılık alanında bir madalyayı ülkemize kazandıran bu derneğin pastacısı değerli kardeşim aramızda Bilgin Yazan, şöyle bir kendini göster. Onun Onun yönetiminde inşallah bundan sonrakinde biz de Avrupalı Türkler, aşçılar ve pastacılar olarak bulunmak isteyeceğiz.
Toplantının ardından Türkiye Fırıncılar Federasyonu Başkanı Halil İbrahim Balcı ve Europain intersuc Fuarı'nın Genel Müdürü Marie-Odile Fondeu'ya toplantıyla ilgili sorular yönelttik.
Merhabalar. Sunum esnasında Türkiye'de endüstriyel fırıncılığın gelişmiş olduğu belirtildi. Bu konu hakkında görüşleriniz nelerdir acaba?
Mutlaka Türkiye'de endüstriyel fırıncılık gelişirken geçmişe göre sayı olarak biraz daha fazla ama ekmekteki damak tadını Türk insanı olarak çok sevdiğimizden ve fazla ekmek tükettiğimizden olacak ki endüstriyel fırında maalesef diğer matador fırınlarında veya diğer küçük fırınlardaki damak tadını yakalamak mümkün olmadığı için çok fazla yol kat etmiş olduğunu söylemek mümkün değil. Yani Türk insanı bir nevi makine ağırlıklı üretimden daha ziyade fazla makine ağırlığı olmayan, fazla fabrikasyon çok üretim yapmayan tesislerdeki üretilen damak tadına hitap eden daha lezzetli ekmekleri tercih ediyor. Bu da diğer ülkelere baktığımızda Türkiye olarak tamamen endüstriyel fırına yöneldiğimiz söylenemez. Ama geçmişe baktığımızda sayı olarak geçmiş yıllara göre fazla olduğunu söyleyebiliriz.
Türkiye'de fırıncılık ve pastacılık sektörünü nasıl buluyorsunuz?
Comment vous trouvez le secteur de boulangerie et de pâtisserie en Turquie? Est-ce que vous avez une idée de ce secteur en Turquie?
Alors oui, j'ai une idée. Je sais que la boulangerie est un secteur très traditionnel en Turquie, que vous fabriquez du très bon pain, que vous avez en pâtisserie, vous avez des recettes traditionnelles qui sont très intéressantes, qui serait intéressant d'avoir une collaboration entre les Français et les Turcs pour essayer d'améliorer ces recettes et de les travailler ensemble, parce que les Français peuvent en tirer quelque chose et les Turcs également.
Tabii çok iyi tanıyorum Türkiye'deki fırıncılık ve pastacılık sektörünü. Öncelikle fırıncılıkta sizin çok tradisyonel yöntemleriniz var, çok güzel ekmekleriniz var. Çok değişik şekillerde yapıyorsunuz bunu, çok iyi bir durumdasınız. Pastacılıkta da aynı şekilde çok değişik ve yerel tatlarınız var. Ve Fransız yemekleri, yani Fransız yemeklerine yakın aslında tat olarak ve kalite olarak da. O yüzden fuarda, Europain fuarında bununla alakalı olaraktan güzel şeyler bulabileceğinizi ve Fransızlar ve Türklerin hem pastacılık hem fırıncılık alanında güzel işbirlikleri yapabileceklerine inanıyoruz.
Peki fuara katılmak isteyen, fuarı ziyaret etmek isteyen katılımcılara bir mesajınız var mı?
Est-ce que vous avez un message pour les sociétés qui veulent exposer sur Europain, les sociétés turques ou les visiteurs turcs qui souhaitent visiter le salon? Un message pour eux.
Alors, bien sûr, j'ai un message et j'espère avoir des exposants turcs parce que les produits et les matériels turcs nous intéressent sur le marché français. Ils ont de très bonne qualité, un très bon rapport qualité-prix. Et puis, les visiteurs turcs, et ce qu'ils vont pouvoir trouver sur Europain, c'est le raffinement français, c'est toutes les tendances mondiales actuellement sur ce marché, de la boulangerie et de la pâtisserie, et pour pouvoir s'inspirer et trouver des solutions pour générer du nouveau chiffre d'affaires dans leur établissement.
Tabii her yıl daha fazla katılımcı almak istiyoruz tabii ki. Çünkü Türklerin ürünleri hem pastacılık hem fırıncılıkta hem ürünleri hem de materyalleri ve ekipmanları çok iyi kalitede. Fiyat ve kalite paritesi çok iyi bir durumda. O yüzden tabii ki çok fazla katılımcı almak istiyoruz. Türkiye'den daha çok katılımcı firma istiyoruz. Arzumuz budur. Ziyaretçi olarak da ziyaret etmek isteyen firmalar Europain Fuarı'nda bir Fransız tarzını bulabilirler. Hem fırıncılık hem pastacılıkta en yeni trendleri, cirolarını arttırabilecekleri en pratik yöntemleri ve yeni trendleri bulabilirler. Bu anlamda ziyaret etmelerini tavsiye ederiz.